Özür dilerim. Telefon hattımızda Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk var. Sayın Öztürk merhabalar.
Merhaba.
Efendim sizden hemen bir bütün bu olup biten, bütün bu polisin kullandığı şiddetle ilgili, diğer gelişmelerle ilgili, bu direnişle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Efendim, ben siyasetin dışındayım.
Evet.
Fikir, felsefe ve bir de ülkenin genel durumu açısından değerlendirme yapacağım. Yazılarımda da onu yaptım. Yurt Gazetesi'nde iki yazı yazdım bu konuyla ilgili. Şimdi <clears throat> tarafsız bir insan, ama bir tarafsız derken bu ülkenin yurttaşı, bir cumhuriyet vatandaşı nasıl değerlendirirse öyle değerlendireceğim bunları. Ve dünya nasıl değerlendiriyorsa öyle değerlendireceğim. Oralara bakmak lazım. Yani iktidarın yandaşı, taraftarı veya bir biçimde ondan nemalanan insanların değerlendirmeleri hiçbir anlam ifade etmiyor burada. Şimdi dünya nasıl değerlendiriyor? Dünya bakın bu işlerden adeta başbakanı sorumlu tutuyor olup bitenlerden. İlk defa dünya basını başbakan için diktatör tabirini kullandı. Ben dış basını takip ediyorum.
Evet.
Zaten Türkiye'de iç basın denecek ne kaldı ki? O da ayrı bir dava. Avrupa Parlamentosu'nun açıklamaları ortada. Avrupa Birliği'ne üyeliğin askıya alınmasından söz edilmeye başlandı. Söz edilmeye başlanması bile ürperticidir aslında. Polisin aşırı güç kullandığı, şiddete başvurduğu ortada. Onu bütün dünya basını ortaklaşa ifade ediyor. Diyalogsuzluk sürdürülüyor. Diyalog demokrasiye yakışır, diyalog yok, diyaloga gidin deniyor. Kitlenin bu tepkileri demokratik bir ülkede olur, olmalıdır. Bunlara tahammül gösterin ve bu insanlarla diyalog kurun. Bunların üstüne gitmeyin, bunlara şiddet uygulamayın. Dünya basınının söylediği bunlar.
Evet.
Şimdi demek ki iktidar yanlış yapıyor. Ve yanlışın başını da maalesef ve maalesef, maalesef ve maalesef başbakan çekiyor. Başbakan sokaklarda onun bunun ürettiği bir takım siyasi yalanları ki Sünni saltanat dinciliğinin tarihinde bu tür yalanlar ve iftiralar çoktur. Ta meşhur Gazali'den beri.
Bunları biz eserlerimizde bir fikir adamı sıfatıyla çok anlattık. Şimdi bu nahoş geleneği sürdürüyor Başbakan.
Evet.
Söylenen yalanları ve iftiraları dünyanın önüne çıkarak demece dönüştürüyor. Ülkenin 10 yıldır başbakanlığı mevkiinde bulunan bir insan. Bunlar hakikaten dehşet vericidir. Başbakanın emrindeki bakanlar çok daha uygun konuşuyorlar. Çok daha mülayim, çok daha insani konuşuyorlar. Valiler. Ama bütün bunlardan ümitlenmeye başladığınız bir anda başbakan geliyor, dehşet verici bir hücumla öyle cümleler kullanıyor ki insanın ayaklarının altından toprak gidiyor. Yani bir insan yönettiği bir ülkenin böyle zorla adeta iç çatışmalara sürüklenmesini nasıl teşvik ve tahrik ediyor? Ben bunu anlayabilmiş değilim. Ben felsefeci bir insanım.
Evet.
Orta Doğu'nun tarihini çok iyi bilen insanlardan biriyim dünya ölçeğinde. Ya bunları ben izah edemiyorum. Şimdi tabii bu aynı zamanda başbakanın kendi ayağına darbe vurması, kurşun sıkması gibi bir şey halk tabirini kullanırsa. Ama bunu yapıyor. Şimdi camiye sığınıyor insanlar polisin gaz saldırısından, can bu nihayet. Gayet tabii sığınır. Nereye sığınacak? Nereyi bulursa oraya sığınıyor. Ve orada insanlar tedavi görüyorlar. Bu tespit edilmiş. Bunu kim başbakana nasıl iletiyorsa bunu tahkik ve tetkik etmeden aynen demece dönüştürüyor ve diyor ki camiye saldırdılar. Yani burada sonuçları son derece korkunç olacak. Sonuçları son derece yıkıcı olacak bir demeç veriyor ve demecin mesnedi iftira.
Ve bunu defalarca...
Tam tersine camiye saldıran maldıran yok. Cami görevlilerinin açık ifadeleriyle orada canlarını kurtarmak için camiye sığınmışlar. Efendim bu tam tersine döndürülüyor ve tarihte emsali görülmüş provokasyonlardan biri başbakanın ağzından kitlenin önüne çıkarılıyor. Peki bunun üzerine filancalar falancalar birileri camilerimize saldırıyor, yürüyün din elden gidiyor diye halk sokaklara çıksa bunu mu istiyor başbakan? Bunları ben izah etmekte hakikaten müşkülat çekiyorum.
Evet. Efendim zaman açısından bir sorunumuz oluşuyor. Toparlayabilir miyiz?
Netice itibariyle.
Efendim özetleyeyim.
Buyurun.
Yine bir fikir ve ilim adamı vakar ve haysiyetiyle iktidar korkunç yanlışlar yapıyor.
Evet.
Tabii baştan beri yapıyor. Onlar ayrı. Ben onun politikalarına girmiyorum. Dış politikalarına özellikle. Fecaat tablolar vardır orada. Onlar ayrı bir bahis. Şimdi bu işe gelelim. Yaptığı yanlıştır. Ve bu gösterileri kotaran kitle öyle filan siyasetin falan siyasetin filan çıkarın adamı falan değil. Bunlar halktır. Her düşünceden, her anlayıştan, dindarı, yarı dindarı, dinsizi, ateisti, osu busu fakat ortak bir paydaları vardır. Bunlar insana baskı istemiyorlar, ülkenin kötüye götürülmesini istemiyorlar, demokrasi istiyorlar, insan haklarına saygı istiyorlar, hayatlarına müdahale edilmemesini istiyorlar. Kısacası çağdaş, insan haklarına saygılı bir ülkede bir yönetimin göstermesi gereken tavrı istiyorlar. Ve iktidar ben bunu yapmayacağım demeye getiriyor. Şimdi bu direnişler de enteresan. Ben bu tür olayların en hararetli döneminde iki fakülte okumuş bir insanım İstanbul gibi bir kentte. Bunları yakından gördüm. Şimdi bu direniş farklı bir şey. Bu bizim tarihimizdeki fütüvvet hareketlerinin bir benzeri. Bu emsalsiz. Bunun üzerine araştırmacıların gitmesi lazım. Bu çok farklı bir direniş. Ve bu tarafını görmesem ben zaten bu işe hiç girmeyecektim. Ne yazımla ne sözümle. Çok farklı bir direniş. Şimdi düşünün. Bu direnişe katılan insanların bir kısmı namaz kılıyor. Namaz kılmayan diğer katılımcılar bu namaz kılanların etrafında bariyer oluşturarak onlara zehirli gazların zarar vermesini engelliyorlar. Siz böyle bir şey gördünüz mü?
Evet.
Bizim tarihimizde böyle bir şey yok.
Evet efendim.
Onun için bu direnişi tarihin diyalektiği görür. Bunu aynen yazımda da kullandım bu tabiri. Bunu başbakan görmüyor. Bunu tarihin diyalektiği görür. Benim gibi bu işlerle ben uğraşmam. Bu aktüel meseleler. Ben kendi fikri zeminimde yürürüm. Ona göre yazarım, çizerim diyen bir insan bile buraya girdim. Çünkü bu çok farklı bir hadise.
Ve polis yanlış yapıyor, yanlış yaptırılıyor polise.
Evet.
Bunları tarih sorar, tahlil eder. Başbakan tam tersini yapması gerektiği bir zamanda bu tavırları sergiliyor. Bu çok büyük huzursuzluk veriyor, çok büyük ümitsizlik yaratıyor.
Evet.
İnşallah dünya basınının da bu uyarılarına, artık basını da değil sadece, uluslararası kuruluşların açık uyarıları var.
Evet. Sayın Öztürk,
Bugün takip edin dış basını.
evet.
Bu uyarılara da dikkat ederek Başbakan artık bulunduğu mevkiye yaraşır bir tavır sergilemeye başlar diye düşünüyorum. Esef verici bir tablodur.
Evet efendim. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.